Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün herkesin faydalanabileceği ve yapabileceği bir uygulamadan bahsetmek istiyoruz. İrlanda hükümeti güzel bir haberle karşımıza geldi. Hem de güncel hem de daha fazla yenilikler geldi bu programa. Gelin o zaman bu programı hep birlikte inceleyelim.
Eğer İrlanda'da ev satın alırsanız devletten hibe alabiliyorsunuz. Boş mülk yenileme hibesi boş bir evi veya binayı kalıcı evinize ya da kiralık bir mülke dönüştürdüğünüz takdirde alabileceğiniz bir hibe.
Bu hibede elli bin euroya kadar para alabiliyorsunuz. Fakat eğer yenileme masrafınız elli bin euroyu geçtiği takdirde ek olarak yirmi bin euro daha fazla alabiliyorsunuz.
Hibeyi yetmiş bin euroya kadar çıkartmanız için arkadaşlar masraflarınızı göstermeniz gerekiyor. Ek yirmi bin euroyu alabilmek için. Peki şartları neler, birlikte bakalım.
Hibe için başvurduğunuzda, onay aldığınızda mülkün sizin mülkiyetinize dair olduğuna bir kanıt ya da emlakçıyla bu süreç içerisinde olduğunuzu gösteren bir kanıt. Yani sizin bir evi alacağınızın garanti olduğunu görmek istiyor bu hibeyi alırken.
Şartlar arasında mülkte özel konutunuz olarak yaşamanız ya da mülkünüzü kiraya vermeniz gerekiyor. En önemli şart bu aslında arkadaşlar. Alacağınız mülkün en az iki yıldır boş olması gerekiyor ve iki bin yedi yılından daha önce inşa edilmiş olması gerekiyor. Şart bu.
Peki bu hibe nereler için geçerli diye sorduğumuzda spesifik olarak bir yer belirtilmemiş. Fakat İrlanda'nın kasaba, köy, kırsal yerlerinde geçerli olacak. Biz İrlanda'nın kasaba ve köylerine baktık. E, zaten sizlere de örnek olarak göstereceğiz videoda. Oradaki ev fiyatları da neler bakacağız.
Bu arada şehir olarak bahsetmedik fakat şehirde de hibeyi kullanabiliyorsunuz ama arkadaşlar şehir fiyatları gerçekten de pahalı.
Yani yetmiş bin euro hibe almaya değmiyor. O yüzden daha kırsal yerlerde almanız önerilir.
Evde yapacağınız işlerin piyasa fiyatına dair tekliflerde göstermeniz lazım.
Ya her şeyi şeffaf bir şekilde görmek istiyorlar. Yani A'dan Z'ye her şeyin fiyatını görecekler.
Alacağınız mülkün yapısal olarak sağlam olmadığını ve tehlikede olduğunu resmi olarak kanıtlamanız gerekiyor.
Tehlikeden kastımız şu, ya bina sallanıyor olabilir ya da ne bileyim yıkılmaması, renove edilmemesi bir e, tehlike yaratıyor olabilir halka
Mesela deprem dayanıklılığına hazır olmadığı da olabilir bunlardan bir tanesi.
gibi.
Bunlardan birinin arkadaşlar belgelenmesi lazım. Ya da geçerli olduğu durumlarda sitenin terk edilmiş kaydı olması gerekiyor.
Ek olarak istenilen belgeler varsa devlet tarafından sizin de bunları her şekilde gösterebiliyor olmanız gerekiyor. Şimdi sıkça sorulan sorular var. Bunların hepsi dediğimiz gibi İrlanda hükümetinin kendi sayfasında kaynakları açıklamalar linkinde de bulabilirsiniz. Daha bir sürü açıklayıcı bilgiler var fakat biz video çok uzun olmasın diye anlatmayacağız. Eğer İrlanda'da ev satın almanın vize türlerini merak ediyorsanız yorumlara devam yazın. Sadece onunla alakalı başka bir videoda çekebiliriz ama bu videonun konusu ev satın alma ve ev fiyatları. Onları inceleyeceğiz çünkü. Sıkça sorulan diğer sorular neler bakalım.
Buraya kadar izleyip hala abone olmayan varsa arkadaşlar aşağıdan abone olup bildirimleri de açsın. Videolarımızın devamı gelecek. Ayrıca beğenmeyi de unutmayın.
En çok sorulan sorulardan bir tanesi ve listenin en üst sırasında olan mülkte yaşamak zorunda mıyım?
Bunu ben çok net anlıyorum çünkü belki İrlanda'nın sıkıcı bir köyünde yaşamak istemeyebilirsiniz. Normal şartlarda mülkte yaşamak zorundaydınız. Fakat bir Mayıs'tan itibaren bu kanun değişti.
Yenilemekte olduğunuz mülkü kiralamak istiyorsanız da başvurunuz kabul ediliyor arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Yatırım yapabilirsiniz.
Herkesi ilgilendiren soru, yabancılar bundan faydalanabiliyor mu? Evet, önemli olan o üç saydığımız şartı yerine getirebilmeniz.
Bu hibeyi şirketler alamıyor. Bu detayı da gözden kaçırmayalım.
Ya da geliştiriciler, geliştiriciden kastımız sürekli ev satın alıp değiştirip işte kar yapanlar, e, bunlara dahil değil.
Başvuruları yalnızca adı geçen kişiler yapabiliyor. Yani kendi adınıza yapmanız gerekiyor.
En fazla iki hibe kullanabilirsiniz.
Ayrıca yerel makamlar bu konudaki yeterli takibi de sağlayacaklardır. Her adımınızı izleyecekler arkadaşlar. Bunu da bilelim.
Bir diğer sorulardan bir tanesi, tadilat işlerini kendim yapabilir miyim?
Tadilat işlerini kendim yapabilir miyim sorusunun cevabı evet arkadaşlar.
Şöyle oluyor, yerel makamdan teknik çalışanlar geliyor, kontrol ediyor, değerlendirme yapıyor ve bir maliyet tablosu çiziliyor. Süreç bu şekilde ilerliyor.
Ve bunların hepsinin de bir onayı gerekiyor.
Evet. Evimi satabilir miyim? Ben istemiyorum, vazgeçtim üç sene sonra diyebilirsiniz. beş sene boyunca o evi ya yaşamanız gerekiyor ya da kiralamanız gerekiyor. Bunun limiti beş sene.
beş seneden sonra arkadaşlar dilerseniz satabiliyorsunuz.
Şimdi İrlanda'daki evlerin fiyatlarına bakalım. Neye, ne paraya neler alabiliyorsunuz? Uygulama mantıklı mı? Teoride her şey çok güzel gözüküyor ama gerçekler nasıl?
Yani buraya kadar izleyenler sanki verilen hibeyle direkt ev parasını çıkartacakmışım gibi düşünmesin. Alt limit koymamışlar ama elli bin euroya zaten İrlanda'da ev olmayacağı için onun fiyatlarına da göz atmakta fayda var.
İrlanda'nın bir tane sitesine girdik. Ee, dediğimiz gibi ev, yani böyle taş ev olması gerekiyor mesela yüz elli bin euro. Mesela böyle taş bir ev olması gerekiyor. Güvenliğinin çok iyi olmamış olması gerekiyor. Yani bak taş ev, yüz elli bin euroya taş ev var mesela.
Yani bu hibeye bu böyle bir şey yapılabilir. Sonuçta arsa alıyormuş gibi düşünmek lazım.
Evet. Mesela bakıyoruz bunun bölü-, bulunduğu bölge neresi? Kilkenny. Kaç kişi yaşıyor mesela burada?
yirmi beş bin.
Evet, yirmi beş bin iki bin on altıda.
İyi bence.
Evet bu arada.
Çünkü çektiğimiz İtalya videosunda sadece bin beş yüz kişi yaşıyordu.
Evet. Bakalım mesela merkezi burası ne kadar uzak? Dublin, e, alıyoruz merkezi. Dublin'e burası yüz yirmi sekiz kilometre.
yüz yirmi sekiz kilometre. İyi bence ya.
Bence de iyi bu arada. Daha kötü olabilirdi.
Yani Ankara Nallıhan gibi. İyi bence.
Evet, o şekilde diyebiliriz. Ee, devam ettiğimizde bakın bu tarz evler olmayacak yani.
Evet, bunlar yeni ama
Arsa olamaz mesela.
ama şeyi göremiyoruz şimdi evin kaç yılında yapıldığını. Bu evler çok modern gözüküyor ama iki bin yedi dediğimiz ev çok da eski değil yani.
Evet. Evet, evet doğru.
Mesela bu, bu sadece bu, bu bölgede bu kadar ev var mesela. Bölgeyi örnek olarak aldım. Sadece on altı tane ev var. Bu on altısından zaten dört yüz bine gördük.
Yani sizce arkadaşlar dört yüz bin euroluk bir ev alıp elli binini hibeye saydırmak mantıklı mı? Bence bunun yorumunu sizin aşağıya yazmanız gerekiyor. Sizin fikirlerinizi de merak ediyoruz.
Evet, biz e, sadece bu hibeyi e, hani farklı bulduk, anlatmak istedik. Bazen kanalımızda yatırım yapmak isteyen insanlar da olabiliyor. Bu yüzden böyle bilgilendirici bir video çekelim istedik. Birazcık fikir sahibi olabilmek için başka bir şehre de bakalım dedik.
Konum değiştirdik.
E, konum değiştirdik. Evler çok güzel. Bu arada buranın nüfusuna da bir hemen bakalım.
İki gün önce eklenmiş. İlan taze.
Buranın nüfusu yirmi sekiz bin. Uygun fiyatlı evler var mı bir bakalım.
Bu ya site yapamamışlar mı böyle sahibinden gibi filtrelesek, biraz sıralamayı en ucuza çeksek.
Değil mi?
Şuradan lowest price yapacağım.
Bu bölgede en ucuz görebileceğimiz eve bakalım. Ee, burada bu doğru mu ya?
Evet, en ucuzu bu. Bu yani bu.
Bu.
Arkadaşlar bizim kullandığımız bir site var. Size de söyleyelim, açıklamalarda bırakıyoruz. Numbeo diye. Numbeo'dan İrlanda'nın küçük yerlerindeki ev fiyatlarına bakalım.
Doğru.
Ortalamalar yazıyor orada.
Herkesin Numbeo'dan bakabilmesi için Numbeo sitesinin linkini de açıklamalara bırakacağız ama genel bir bilgi verelim.
Numbeo'da evin direkt olarak fiyatı yazmıyor. Fakat halk kendi bilgilerini paylaştığı için bir ortalamaya ulaşılabiliyor. Şimdi İrlanda'nın geneline baktığımızda metrekare başı şehir dışında en ucuz iki bin euro olarak gözüküyor. En pahalı ise altı bin beş yüz euro olarak gözüküyor. Yani ortalama baz aldığımızda yüz metrekarelik bir ev iki yüz bin euroya da olabiliyor. Zaten İrlanda'da görmüştük yüz bin euroya bir şey vardı.
Ama bunlar normal evler. Belki iki bin yedi kuralına çok uymayabilecek evler. Size ilk etapta gösterdiğimiz ev gibi evler olması gerekiyor. Yani İtalya'daki bir euro evlerine benzer bir olay bu. Ama çünkü eski evleri değiştirmek, yani tehlikede olan evleri değiştirmek.
Ama şimdi İtalya'daki evlere kadar da benzetme. iki bin yedi yılı o kadar eski değil.
Doğru gerçi, evet.
Yani belki de burada yazanlar ayrıca arkadaşlar yılını yazmıyor, evin kalitesini yazmıyor, sadece fiyat yazıyorlar.
Doğru. Doğru.
Yani sizin bence oradan bir destek almanız lazım. Gerçekten bu projeye inanıyorsanız ve yapmak istiyorsanız. Çünkü İrlanda'daki ev fiyatlarını, ondan sonra bu şartları karşılayıp karşılamadığını, hibe desteği konusundaki bilgileri biz bilemeyiz.
Evet.
Yani çok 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 bunlar detaylı konular.
Doğru. Ama bu hibeyi artık öğrendiniz. Bu tarz bilgilendirici videoların devamının da gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza e, abone olmayı unutmayın. Özel üyelik alırsanız da bu şekilde de destek olursanız da e, özel üye de olabilirsiniz. Bizleri çok mutlu edersiniz.
Bu konuyla alakalı daha detaylı bir video istiyorsanız yorumlara devam yazabilirsiniz. İrlanda yazabilirsiniz. Herhangi bir yorumda belirtebilirsiniz. Eğer gerekli talep gelirse biz bununla alakalı video çekeriz. Gelmezse farklı videolar çekeriz. İstediğiniz video fikri varsa onları da yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Bizleri beğenmeyi, takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Should've been you on the phone last night. Should've been on me, make you feel alright.
Bensound dot com.
Right. Wish that we could go back and do this twice. You should have been there. I should have been there, babe. Yeah. If I rewind, I probably said some real dumb shit. Probably got away.